İş yeri dışında kurulan sözleşmelerde satıcıların ön bilgilendirme ve sözleşme yükümlülüğü bulunmaktadır. İş yeri dışında kurulan sözleşmeler yazılı olarak yapılmadıkça geçerli olmaz. Kurulan sözleşmelerin en az on iki punto büyüklüğünde, anlaşılabilir bir dilde, açık, sade ve okunabilir bir şekilde düzenlenmesi ve sözleşmenin bir örneğinin de tüketiciye verilmesi zorunludur.
Ticaret İl Müdürü İsmail Maden son günlerde üniversite öğrencilerinden online eğitim setleri satışı ile ilgili şikayetler almakta olduklarını belirterek, tüketicilerin yeterli bilgi verilmeden satış yapılması halinde cayma süresinin bir yıl daha uzadığını söyledi.
Satıcı veya sağlayıcı sözleşmeyi tüketicinin imzalamasını ve sözleşme tarihiyle sözleşmenin bir örneğini elden teslim aldım ifadesini ve cayma hakkının kullanılabildiği sözleşmeler için on dört gün içinde cayma hakkımın olduğu konusunda bilgilendirildim ifadesini tüketicinin kendi el yazısı ile yazmasını sağlamak zorundadır. Tüketici on dört gün içinde herhangi bir gerekçe göstermeksizin ve cezai şart ödemeksizin sözleşmeden cayma hakkına sahiptir. Satıcı veya sağlayıcı cayma hakkı konusunda tüketicinin bilgilendirildiğini ispat etmekle yükümlüdür. Satıcı veya sağlayıcının yükümlülüklere aykırı hareket etmesi veya tüketiciyi cayma hakkı konusunda gerektiği şekilde bilgilendirmemesi durumunda tüketici cayma hakkını kullanmak için on dört günlük süreyle bağlı değildir. Bu süre her halükarda cayma süresinin bittiği tarihten itibaren bir yıl sonra sona erer.